Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Aslında ben bunu birkaç gün önce yükledim. Tamam mı? Bunda böyle mod, beleş modlar var. Kuzenimle de video atacağım. Tabii ki bir gün bize kalmaya gelirse. Emin olun ki gerçekten de atıyorum. Kuzenimin ismini söylüyorum. Ömer. E, bildiğiniz Ömer işte. Aa, içeriye nasıl creeper girdi lan? Aa. Kapıyı açık unutmuşum. Çıkın. Aa, girme. Girme girme. İyi, ben sana ne yapacağımı biliyorum. Kapı nerede? Ha? Şöyle birazcık sesimizi açalım. Aa. Nerede o kemik? Bu niye açılıyor lan? Heh, az önce bug'a girmiş. Bakın size bir şey göstereyim mi? Çok tatlış değil mi? Burada da saat var. Birazdan çalacak. Gördünüz mü arkadaşlar, böyle çalıyor. Aşağıdan bir like atıp abone olun. Lütfen. Bak, abone sayısı çok az, like sayısı aşırı fazla az. Like altı. Ha bu arada bu videoyu like gelirse bir video atacağım. Haberiniz olsun. Şöyle bir balon var. Şöyle şuradan böyle bir şey var. Bu ne bilmiyorum. Havize almıştım. Modlardan. Video için anam. Ya ev böyle yanıyor arkadaşlar. Aa arkadaşlar. Arkadaşlar arkadaşlar arkadaşlar. Bunu söndürmem gerekiyor. Ev yanıyor. Aa, hata düzelmiş. Tekte kırılıyor bloklar. Oğlum ya, ev gitti.
Bu arada hatayı düzeltmişler ha. Ya blok tekrarlanmıyor kırılırken. Aa bak işte yeni olmaya başladı. Aa, arkadaşlar ya. Yeni video atacağım da ne, hangi oyun atacağımı bilmiyorum. Bir öneri versenize. Hiç bilmiyorum ne atacağımı. Ama eve gider hallederim. Ne zaman olay çıksa düzeliyor vallahi bir şey. Hiç anlamıyorum ben niye böyle oluyor. Çıkmam gerekiyor buradan. Hop. Tamam, burayı düzeltmişim. Hop. Düzelttim. Arkadan gerçek Minecraft'ta şarkısı çalıyorlar. Şansa bak. <laughs> Çok güzel. Şöyle göstereyim mobilyaları. Burası da mobilya bölümü. Diğer yer farklı. Tek tek bakın. Şöyle. Bunlar gerçek Minecraft'ta var mı? Var. <laughs> Hemen kapıyı açalım, girelim. Cam kırıldı sandım bir anda. Şöyle. Yok, bunu açmayacağım. Bunu koyacağım. Güzel oldu bence. Dolap falan olmazsa daha iyi olur. Yok ama dolabı kullanıyorum. Pardon. Nota bloğunun tipi çok kötü lan. İğrenç yapmışlar nota bloğunu. Bu ne böyle? Aa, bunu biliyorum ben. Hani böyle bir şey yapmak için kullanırlar ya. Tekerlek bu. İyi, güzelmiş. Bir de şey vardı. Adı ne onun? Heh, şu. Bunu da alalım. Bakalım nasılmış.
Koyabileceğim yer yok gibi. Buraya koyamam. Ama şuraya koyabilirim. Bakın. Üsttekine İşte böyle şeyler var arkadaşlar. Ne yaptığımı bilmiyorum. Garip garip şeyler. Oha. Yuh lan, çok güzel görünüyor. Hakikaten içinde lamba varmış. Yatak şöyle. Ama niyeyse... Aa, Creeper girmiş gene. Kapat şu kapıyı. Kapansana kapı. Yan tarafa geçeyim. Geçemiyorum da. Heh. Ver bana kılıcımı. Şimdi Allah'a emanetsin Jennifer. Bak senin oyuncağını koyduk sen gelme diye ya. Oha lan, üç tane tecrübe verdi. Böyle dolabım var işte, bu kadar. Adam ben bunu mu koydum? Yok lan. Açtım. Niye ses gelmiyor? Niye kendi kendine açıldı lan? Ömer, görünmezlik iksiri alıp beni trollemeye mi çalışıyor? Manyak herif. Ne oluyor lan? Kendi kendine açıldı. Ne oluyor? Creeper oyuncağı beni koru. Aa, arkadaşlar göstereceklerim sadece bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.